Herkese merhaba arkadaşlar. Real Gaming kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft P on beş sıfır Alpha Build dördü inceleyeceğiz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler dilerim. Şimdi ilk başta arkadaşlar burada sign in butonu olması lazım. Ama ben Xbox hesabıma giriş yaptım arkadaşlar. Sadece ve sadece krallık güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan kendi krallığınızı kurabiliyorsunuz. Krallığınıza başkalarını ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Yani başkalarıyla oynamak için. Şöyle. Serverlara giremiyoruz arkadaşlar. Çünkü daha on beş sıfır ile ilgili serverlar gelmedi arkadaşlar. Yani on beş sıfır ile uyumlu serverlar gelmedi. Bu kadar arkadaşlar. Açıklamada linkini koyacağım arkadaşlar. Ayrıca kanal, kanal dört aydır video gelmiyordu arkadaşlar. Sınavlarım vardı o yüzden. Herkese iyi seyirler.